AK Parti referandum için ilk mitingini Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde yapacak. Miting saat on dörtte, hemen o noktaya gidelim. Ayrıntılar A Haber muhabiri Levent Eke'de. Levent, seni dinliyoruz.
Duygu, AK Parti referandum kampanyası sürecini dün ver, vermişti, dün startını vermişti. Bugünse ilk kez miting düzenleniyor. Çok, son derece anlamlı bir yerde ilk miting. on beş Temmuz darbe girişimi gecesi bir kahramanlık destanı yazan ve milli duruşu sayesinde kahramanlık unvanı alan Ankara'nın Kazan ilçesinde düzenleniyor. Saat on dörtte başlayacak miting. Başbakan Binali Yıldırım kürsüye gelecek ve anayasa değişikliği teklifine, anayasa değişikliğine neden evet denilmesi gerektiğini bir kez daha vatandaşla paylaşacak. Tabii konuşması sırasında muhalefet partilerine, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve H D P'ye yönelik eleştiriler de yapmasını bekliyoruz Binali Yıldırım'dan. Kameraman arkadaşım Gökhan Arıkan görüntüleri ekranlarınıza taşıyor. Şu sıralarda Kazan Meydanı yoğun bir kalabalığa sahip, ancak miting saati geldiğinde, yani saatler on dört gösterdiğinde buranın hınca hınç bir kalabalığa sahne olmasını bekliyoruz. Tabii AK Parti'nin dün yapılan e, kampanya start toplantısının ardından önemli bir toplantısı daha vardı. En üst karar organı M K Y K toplandı. Bu toplantıda da miting programı e, ana hatlarıyla şekillendi diyebiliriz. AK Parti'nin kampanya programı Cumhurbaşkanı'nı tamamlayıcı şekilde olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın otuz büyükşehire, Başbakan Yıldırım'a ise kırk yedi ile gitmesi planlanıyor. İki isim ortak mitingler de düzenleyecek. Bu mitingler Ankara, İstanbul, Çanakkale, Diyarbakır ve Kayseri'de olacak. Yani beş ortak miting planlanıyor. Kayseri'deki mitinge on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün de gelmesi bekleniyor. Yine son derece önemli bir mitingse Çanakkale'de olacak. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi ile ortak etkinlik yapılması planlanıyor bu mitingde. on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri Anma Günü programı bir ortak etkinliğe sahne olabilir. Üç büyük şehire ayrı kampanyalar yapılacak. İstanbul'da Cumhurbaşkanı ile ortak mitingin yanı sıra ilçelerde de mitingler düzenlenecek. Yine Başbakan Binali Yıldırım seçim bölgesi İzmir'de de ilçe ilçe gezecek ve miting düzenleyecek. Bu arada internet sitesi de kurulmuş durumda AK Parti tarafından. Tüm bu çalışmalar e, kararımız evet nokta com internet sitesinde e, duyurulacak, vatandaşla paylaşılacak. Yine e, kampanya sürecinde şarkılar bestelendi, yeni şarkılar. İşte biraz önce burada miting alanında da vatandaşla paylaşıldı o şarkılar. Yine internet sitesinden de bu şarkılara erişilebilecek. Başta belirttiğimiz gibi ilk miting Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde düzenleniyor ve saatler on dördü gösterdiğinde buradaki mitingin başlamasını bekliyoruz Duygu.